Allah'ın adıyla selamun aleyküm herkese. Ee, bugün on dokuzuncu Ramazan, birinci Mayıs iki bin yirmi bir. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki İmam Sahibi elinde e, Kuyaş Yardımlaşma Kalkınma Derneği organize eden iftar ikramını e, Yenigül e, Nebioğlu Gel ve Nazife Nebioğlu Gel e, adına inşallah bu gece dağıtacağız. Allah kabul etsin. İyi ki varsınız. Allah
Xudavand bu pul iberen adamlar ve hizmet etken adamlara Xudavand sadakalarını kabul et, dergahında kabul et. Bunları öz sayesinde saklap hemişe kamyab olsun. Koy baizzet baiman etsin.
Amin.
Ya Erhamer Rahim.
<clears throat>